Mesane kanseri ürogenital sistem kanserleri içerisinde prostat kanserinden sonra en sık görülen ikinci kanser türüdür ve erken tanı konulması halinde kür şansı olan bir kanserdir. Erkekte görülme sıklığı daha fazladır. Bunun en önemli nedeni sigara içimidir. Mesane kanserinin sigara ile direkt ilişkisi vardır, doğrudan ilişkisi vardır. Erkeklerde sigara içimi daha fazla olması nedeniyle erkeklerde biraz daha fazla görmekteyiz. Elbette sigara içmeyen kişilerde de mesane tümörü görülmektedir ama sigara ile ilişkisi kanıtlanmış bir kanser türüdür. Mesane kanserinin en önemli belirtisi ağrısız kanlı idrar yapmaktır. Kanlı idrar yapmanın veya idrarda kan görülmesinin birçok sebebi vardır. Taş gibi, enfeksiyon gibi, ama bir kişi de özellikle 40 yaşın üzerinde ise ve ağrısız kanlı idrar yapıyorsa akla gelmesi gereken ilk durum mesane kanseridir. Ağrısız kanlı idrar yapan bir kişi bize başvurduğu zaman tanı yöntemi olarak yapacağımız en önemli yöntem sistoskopi dediğimiz mesane içinin ucunda kamerası ve ışık kaynağı olan bir endoskop ile incelenmesidir. Elbette ultrason, MR ve bilgisayarlı tomografi de tanı yöntemleri arasında yer alabilir ama çoğunlukla biz MR ve bilgisayarlı tomografiyi tümörün evrelendirmesi, radyolojik evrelendirmesinde kullanmaktayız ve ancak büyük boyuta ulaşan tümörlerde görüntü alabilmekteyiz. Ultrasonun ise mesane tümörü tanısında asla bir yeri yoktur. Ultrasonda bir mesanede kitlenin varlığı anlamlıdır ama ağrısız kanlı idrar yapan bir kişide ultrasonun normal olması mesane tümörünü kesinlikle ekarte edilmez. En büyük yanlışlardan birisi de aslında budur. Hem mesane tümörünün tanısında hem de takibinde ultrasonun kullanılmış olmasıdır ki asla yeri yoktur. Dediğim gibi mesane tümöründe tanı endoskopik olarak konulmaktadır. Aslında bunun bize tanının yanında tedavi edici de bir avantajı vardır. Mesane içine girdiğimiz zaman bir mesanede kitle görülmesi halinde aynı zamanda bu tümörün rezeksiyonu, yani kapalı yöntemle alınması bize patolojik değerlendirme açısından önemli bilgi vermektedir. Her kanserde olduğu gibi mesane tümöründe evreleri bulunmaktadır. Mesane kanseri mesanenin içini döşeyen epitel tabakasından kaynak almaktadır ve ilk mesanenin içine doğru büyümektedir. Eğer mesane duvarına doğru büyürse mesane dışına çıkmakta, hatta başka organlara sıçramaktadır. Yani metastaz yapmaktadır. Mesanenin erken evre tümörü Mesane duvarına geçmiş tümörü ve metastaz yapmış tümörü gibi 3 evrede kısaca özetleyebiliriz evrelerini. Bizim asıl amacımız henüz mesanenin kaynak aldığı iç zarını içini döşeyen epitelden kaynak alan bu tümörün bu aşamadayken tanı konulmasıdır ki tümörlerin %70'i yaklaşık bu evrededir. Bu evrede tanı konulması halinde kür şansı oldukça yüksektir. Mesanenin duvarına geçtiği zaman artık daha büyük girişimler, yani mesanenin alınması, lenf bezlerinin alınması ve idrar kanalının ciltten ağızlaştırılması gibi daha komplike, hem hekim için zorlayıcı hem de hastanın yaşam kalitesini etkileyen ameliyatlara gereksinim duyulmaktadır. Başka organlara sıçradığı durum ki günümüzde tanı yöntemlerinin çok fazla gelişmesiyle daha nadir görsek de artık bu hastalar kür şansını büyük ölçüde kaybetmiş olan hastalardır. Bizim amacımız mesane kanserini erken evrede tanımaktır. Burada da en büyük faktör hastanın biraz önce bahsettiğim ağrısız kanlı idrar yapma durumunda hekimine başvurmasıyla mümkün olabilmektedir. Gerçekten de bizim için çok kolay, idrarın çıkış deliğinden bir endoskop ile girerek yaptığımız çok basit ameliyatlarla kür şansı sağlayabilmekteyiz.